Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar bugün sizlere örgü yapımını değil, yaptıklarımdan birkaçını göstereceğim. Sizlere e, izlet, izleteceğim. Allah'ın izniyle inşallah. E, bugün çekim yapamadım. Çekim yapmaya müsait değildik. Kalabalık e, komşumuz vefat etmiş. Sizlere ömür. Çok kalabalık olduğu için, ses olduğu için çekim yapamadım. Ve yaptıklarımdan birkaç parçasını sadece, yani birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istedim. Evet, hadi maşallah diyelim, Bismillah diyelim ve e, sizlere izleteyim bakalım. Evet, bakın bu yaptığım bir atkı bere. Atkı, bakın böyle. Bu atkıyı ben kendim yaptım ve bundan çok yaptım. Bundan ben çok yaptım. Arkadaşlarımın bebeklerine, torunlarına hediye yap ettim. Ee, sattım. Aile bütçeme destek olsun diye ve satışını da yaptım. Bakın. Böyle bir model. Bunun yapılışı kanalımda mevcuttur. Bakın böyle. Şöyle yapayım. Böyle. Bu atkının yapılışı kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Yapmak isterseniz izleyerek yaparsınız. Bunun beresi de şöyle. Bunun beresi de böyle arkadaşlar, bakın. Şunu şöyle çekeyim bir kenara. Bakın bunun beresi de böyle. Şöyle açayım. Bakın. Bunu kendim yaptım takım olarak. Bakın böyle. Şöyle göstereyim size. Bakın. Evet. Bu böyle çevriliyor. Şöyle.
Bakın. Evet, bakın arkadaşlar. Bu da beresi. Bu bir takım. Bunun yapılışı, bunların yapılışı arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Evet, atkı berenin yapılışı kanalımda mevcuttur. Şimdi diğerlerine geçelim. Şöyle. Bakın bu ciciye. Bunu da kendim yaptım. Şöyle ön yüzünden yapayım bakın. Bunun da yapılışı kanalımda mevcut. V yaka ve bir yani kız çocuğuna bir süveter deriz. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Bakın. Bir süveter deriz. Bakın bu ön yüzü böyle. Koltuk kesimi falan hepsinin yapılışı mevcut mevcuttur arkadaşlar kanalımda bakın. Şöyle. Yani yaka kesimi bakın. Yak, yaka kesimi, e, kol kol kesimi hepsi kanalımda yapılışı mevcuttur. Bakın bu ön yüzü böyle. Bu da ters sırtı. Evet bakın böyle. Evet. Bu da arka tarafı. Bakın arkadaşlar. Ben lastik yapmadım. Haroşa yaptım. Kenarını haroşa yaptım. Şey, alt başlangıcını yani bakın böyle. Böyle. Yapmak isteyenler bunların videosu vardır. Kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle bir gösterelim. Şöyle. Bakın böyle. De bakabilirsiniz. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Bakalım yorumlarda hangisini beğeneceksiniz, hangisini şey yapacaksınız, nasıl olduğunu hepsini bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Bakın böyle.
Evet. Şimdi sıra bunda. Bakın bu da çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Bu da yelek. Bu da yeni doğmuş bebeklere yelek arkadaşlar. Bakın. Bakın. Kolları. Bakın. Bu tığla örülüyor. Evet bakın. Çok zevkli örmesi. Evet bakın. Yeni doğan bebişlere. Bakın böyle. Şöyle kaldı. Şöyle tutsam daha net gösterecek galiba. Evet. Bakın. Ha, ha. Evet. Yelek. Bakın. Şöyle. Yaka kısmı bağcıklı yaptım. Evet. Böyle. Bu da ters tarafı. Bu da sırtı tersten. Bunların hepsinin yapılışı kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Bu arka tarafı. Bakın. Şuradan başlayıp gidiyoruz. Evet. Bakın. Böyle. Omuzlar. Ve düz tarafını çevirelim. Evet bakın. Bu da çok tatlı olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi bunu kaldıralım ve bakın nasıl bir cici yelek geldi. Bakın. Evet. Bakın bu da bir yelek. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Ben bunu <clears throat> ön tarafına iki renk düşündüm. Yaptım. Daha hoş durdu. Daha güzel durdu. Bakın. Evet. Bağcık yaptım. Bağcıkların üzerine uçlarına çiçek yaptım. Uçlarına çiçek yaptım arkadaşlar. Bakın. Böyle. Evet. Bakın.
Şöyle kaldırayım. Bakın arkadaşlar, arka tarafı düz. Düz renk ve önden her yön, e, parçasına bir renk yaptım. Çok hoşuma gitti. Çok hoş oldu. Şöyle de tamamını görmeniz için şuradan şey yapayım. Şu şekil. Evet. Bakın. Nasıl hoş durmuş. Evet. İşte torunları olan, çocukları olan, e, ne bileyim hediye götürmek isteyen yapabilir. E, yani el, el emeği, göz nuru hediyeler arkadaşlar daha e, bir yani ne bileyim manevi olarak benim daha çok hoşuma gider. Yani parayla alınanın değil de manevi olarak olan benim daha çok hoşuma gider. Çünkü onda emek oluyor. Yani yapmak isterseniz işte size model, işte size fikir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım inşallah hepsini beğenirsiniz. Bakın. Her yönden, her açıdan sizler için şey yapıyorum. Bakın kol kesimi. Kol kesimi bakın böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra buna geldi. Ben bunu yeğenime örmüştüm arkadaşlar. Bakın nasıl güzel ve bunu bayağıca kullandı. Bakın bunu bayağıca kullandı arkadaşlar. Hiç yıpranmadı. Hiç olmadı. Bunlar hep benim göz nurum arkadaşlar. Bakın. Evet. Saç örgüsü yaptım. Çiftli saç örgüsü yaptım. Bakın. Yakasına işlemeler yaptım. Bakın yakasına işlemeler yaptım. Şöyle. Hani bu hep sizlere fikir olsun diye çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Bak şurada önde bir detay yaptım. Çiçek yaptım. Bakın böyle. Böyle.
Çok örgüler ördüm ben arkadaşlar. Çok, o kadar örgüler ördüm ki yani bakın. Da kolları. Evet. Hani fikir amaçlı. Evet arkadaşlar bakın. Evet, bakın. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah. Evet bakın. Bu da ters yüzü. Sırtından bir tane sadece örgü yaptım. Evet. Evet arkadaşlar bakın. Ve şöyle reklam kol yaptım. Reklam kol yaptım. Bunun kesimini bir gün sizlere inşallah kısmet olursa bunun nasıl kesildiğini, bu reklam kolun nasıl kesildiğini inşallah sizlere çekimini yaparım. Bakın şöyle. Şuradan göstereyim size. Bakın. Bu kolun kesimini bir gün sizler için inşallah çekerim. Evet arkadaşlar böyle. İşte. Evet. Hepsi birbirinden hoş. Hepsi birbirinden güzel. Ne bileyim hep göz nuru. El emeği, göz nuru. İşte. Evet. Bakın bunların hepsinin bunların hepsinin e, videoları kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Yapmak isterseniz zaten biz sizler için çekim yapıyoruz. Sizler için modeller, içerikler üretiyoruz. İnşallah faydamız olur. İnşallah faydalı bir video yapmış olmuşumdur. İşte böyle arkadaşlar. Evet bakın. İşte böyle. Hediye yapmak çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma yeni geliyorsanız e, Hatice'nin Hobileri YouTube kanalım. Abone olursanız, zil işaretini tümüne tıklarsanız e, bize destek olursunuz. Bizler de sizler için emek edip içerikler üretiyoruz arkadaşlar. Ee, İzleyenler, yeni gelenler, takipçilerim, hepinizden Allah binlerce kez razı olsun. Ee, İnşallah diyorum ki birbirimize destek olacağız. Bu yolda hep beraber yürüyeceğiz. İnşallah. Şimdiden bana hakkınızı helal edin demek istiyorum ki neden? Çünkü hepimizin birbirinde hakkı oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Başka videolarda görüşmek ümidiyle sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.